Tatlışkom merhaba, hoş geldin. Canım benim. Senin o aklındaki var ya, şu kafandaki. Bakalım o sana ne söylemek isterdi? Ne söylemek isterdi? <laughs> Kendini attı. Aa, yazık. Kalp kırıklığı, hüsran. Bu aralar çok çok sevginin farkına varma. Tamam mı? Birilerinin onu tutmasını, birilerinin onu sevmesini, sen çok güzel sevdin galiba onu. Ve bunu bulamadığı için içten içe özlem, bir yere ait olmak, bütün kalpten gelen sevgi, koşulsuz sevgi sende bulduğunu tahmin edebilir. Yani bu aralar çok kalbine odaklanmış. Belki orada burada şansını <laughs> denedi. Şansını denedi ama hiçbir yerde bu kalp tatmin olmadı. Bu sebepten de uykusuz geceler, kafasındaki karmaşa için çok üzgün. Üzgün. Dediğim gibi başka yerde aramış olabilir ama başka yerde istediği gibi olmamıştır. O sebepten çok üzgün. Belki de kendini alkol, madde, o şekil şeylere verdi. Hala hazırda geri çekiliş var mı? Gelir bunu sana söyler mi? Hayır. Çünkü çok ketum. Hayatta bunu söylemez. Kendi içinde kendi kendine bunları yaşar. Ve zamanının geçip gittiğini, şansı kalmadığını, kaybettiğinin farkında. Arkadaşlar, hastalık var burada. Yani ruhen, bedenen yorulmuş artık. Bir hastalıkla karşı karşıyadır. Kendisini şu aralar hiç iyi hissetmiyor. Ben kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Sana söyler miyim? Hayır, söylemem. Çünkü sen bütün şansları vermişsindir bu kişiye. Ama ne yapmış? Dediğim dedik, çaldığın düdük. Sanki evliyseydin bekar gibi yaşamış, istediğini yapmış, yüzüne haykırmış senin.
Şimdi de içten içe istediği şeyi bulamayınca kalbi kan ağlıyor. Gerçek sevginin farkındalığını yaşayabilir. Hani belki o size söylemiştir. Benim gibi seveni bulamazsın. Sen bana eğer seven senin gibi olsa sevmeyeni hiç düşünemiyorum vallahi o zaman. Asar mı seni? Gırtlaklar mı? Yani şimdi şimdi anlamaya başlamış. Ama gelir sana söyler mi? Hayır. Neden? Çünkü korku çalıştırıyor. Bir de hayatta şeyini kibirli, kibirli, ketun hayatta gelip sana gerçekleri yüzüne haykırmaz. Neden? Modu düşecek çünkü. Erkekliği kadınlığına laf olacak, söz olacak. Yani. Arkadaşım kendine sadık kal. Tamam mı? Sen kendine sadık kal. Okey. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Sen çok değerlisin.